Merhaba arkadaşlar, Eymen ve sihirli içeceklerine hoş geldiniz. Bugün Eymen'in çok sihirli bardakları var. Şimdi bu bardakların içindeki sihirli suları kaplara dökecek. Bakalım o kaplar neler olacak? Değil mi Eymen? Aa. <laughs> Eymen önce yeşil. Yeşil suyumuzu dök bakalım kabın içine. Green, yeşil. Dök bakayım. Aa! Kap yeşil zaten, yeşil oldu zaten. Yeşil Eymen. Dur bekle bir dakika Eymen, bakalım. Kap yeşildi, yeşil oldu. Green, yeşil. Blue, blue, mavi. Blue, mavi. Onu dök oğlum şimdi. Blue. Evet, onu dök bakalım. Blue. Evet, kap blue oldu. Blue. Bekle oğlum. Blue. Mavi. Blue. Mavi. Evet, şimdi red. Eymen kırmızı bardağı alacak, dökecek. Red. Al dök bakalım oğlum. Red. Kırmızı. Bakalım ne olacak? A. Red. Kabımız kırmızı oldu. Kırmızı. Kırmızı kap oldu. Orange. Orange. Turuncu. Turuncu bardağımızı alalım. Al bakalım. Dök. Orange. Turuncu. Evet. Kabımız turuncu oldu. Turuncu kap. Eymen'in sihirli bardakları renkleri değiştiriyor. Evet. Sarı renk. Yellow. Yellow. Sarı. Düşünelim. Hop. Aa. Sarı oldu Eymen. Sarı renk oldu kabımız. Aa. Eymen sarı oldu. Kabımız sarı oldu. Evet Eymen. Videomuzu bitirelim mi? Bu videomuz bu kadar. Hadi bakalım arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye bye bye. Evet oğlum. Şimdi yeşil bardakla mavi bardağı atabilirsin. Onları at. Hadi bunları aşağı at. Bunları aşağı at gitsin. Bunları at gitsin. At, at da yapın. At. Onları atalım. Bunları çıkartalım ortadan. Hadi. Hadi bunları böyle çıkartalım mı? Şöyle koyalım. Bunları şuraya at. At aşağı. Şöyle koy, şöyle koy, şöyle koy. Şöyle koy. Bunlarla oynayacağız. Bunlarla oğlum. Bunlarla, bunlarla değil mi? Hadi, hadi.